Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben tekrardan Şok Market'e geldim ve sizler için indirimli, kasa arkası, uygun fiyatlı ve güncel fiyatlı temizlik ürünlerini göstermek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimler, ne gibi güncel fiyatlı temizlik ürünler var, hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle Ariel markasının şöyle 7 kiloluk toz deterjanı, böyle renkleri özel diyor. Fiyatı ise böyle 60 lira arkadaşlarım. Hemen burada ise böyle Perwoll markasının böyle siyahlar için olanı 2.7 litre hacmindeymiş. Fiyatı ise 27 lira. Ve hemen burada ise böyle Orchid markasının böyle Orchid Ekstra Hassas diyor. Bu da böyle kaç adet varmış içinde hemen bir bakalım. Evet, 14 adet varmış içinde. Fiyatı ise ne kadarmış? 10 lira. Arkadaşlarım bakın burada ise böyle Sleepy markasının şöyle bebek bezleri var. Şöyle gösterebilirsem sizlere şu şekilde. Bunların fiyatları da böyle 80 lira. Bebek bezi. Hemen burada ise böyle Hygienic markasının şöyle fırın mangal aspiratör temizleyicisinden var. Şu şekilde göstereyim bunlar. 500 milimlik, fiyatı ise 10 lira. Hemen burada ise böyle Hygienic markasının duşakabin temizleyicisinden var. Banyo temizleyicisi olarak da geçiyor. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise 9 lira. Şu şekilde göstereyim. Ve hemen burada ise böyle zaten gıda ürünleri, bunlar da indirime düşmüş arkadaşlarım. Böyle ikili bir şekilde Fanta ve Sprite böyle 9.45. Bunları da göstereyim dedim. Arkadaşlarım bakın burada ise Perwoll'un böyle siyahlar ve renkler için olanı var. Bu da 1800 litrelikmiş. Bu da fiyatı 33, 34 liradan 15 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. 25 TL ve üzeri alışverişlerde hemen tekrardan şöyle Bingo markasının hem renkler hem de beyazlar için sıvı deterjanı 1600 milimlik, fiyatı ise 52 liradan 27 liraya düşüyor. Ve hemen burada ise şöyle Cif'in böyle Power Shine olarak geçiyor. Banyo ve mutfak için olanı var. Bu da böyle 750 milimlik, fiyatı ise 21 liradan 12 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Tabii ki 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Arkadaşlarım bakın burada ise böyle şimdi güncel fiyatlı ürünleri ben sizlere göstereyim. Böyle Cif markasının tüm yüzeyleri için olanı var. Fiyatı 16,5 lira, 750 milimlik. Bir de böyle Mintax'ınki varmış. Şöyle Mintax'ınkini de göstereyim. Bu da 750 milimlik tüm jel tüm yüzeyleri için. Bu da 9 lira 60 kuruş. Hemen Mintax markasının ovma kremi var. Krem temizlisi diyelim. Fiyatı ise 6 lira 25 kuruş. 750 milimlik. Hemen Bu limonlu olanı, bir de böyle amonyaklısı da varmış arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Cif markasının şöyle krem temizlisinden var. Bunda fiyatı 12 lira 35 kuruş. Bu da 750 milimlik. Burada ise böyle Cif markasının ultra hız olanı var. Bu banyo için 1000 milimlik, fiyatı ise 18 lira. Ve Mintax'ın şöyle mutfak için olanı var. Bu da 1000 milimlik, fiyatı ise bakalım ne kadarmış. 10 liraymış bunun da fiyatı arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen burada böyle banyo için olanı var. Bu da 10 lira. Bu da 1000 milimlik. Hemen burada Cif ultra hız var. Bu da yağ çözücü mutfak için diyor. Bu da 18 lira 1000 milimlik. Hemen burada ise Mintax markasının yağ çözücüsünden var. 1000 milimlik, fiyatı ise 8 lira 65 kuruş. Burada ise Mintax'ın çok amaçlı temizlisinden var. Temizleyici sprey olarak geçiyor. 9 lira 25 kuruş. Burada ise böyle Asperos'un sarı gücü var. Bu şekilde göstereyim. Bu da 1000 milimlik, fiyatı ise 13 lira. Hemen burada Mintax markasının vegan bir ürün diyor. Sirkeli temizlisinden. Bu da 1 litrelik, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Hemen burada böyle Mintax markasının 2,5 litrelik çamaşır suyu var. Fiyatı 7,5 lira. Evet, 7,5 liraymış. Hemen Aci'ninki var. O da çamaşır suyu. Fiyatı 11 lira. Bu da 2 litrelik arkadaşlarım. Aci'ninki. Hemen şuraya bakalım. Şurada ise böyle Mintax markasının böyle ultra çamaşır suyu var. Bu da 1 litrelik, fiyatı ise ne kadarmış bakalım hemen. Fiyatı 6 liraymış. Evet. Şöyle 6 lira yazıyor hemen. Bir de şöyle Domestos olanı var. Domestos'un ise 750 milimlik, fiyatı ise 8 lira 35 kuruş. Hemen şuraya bakalım. Burada ise böyle Mintax markasının, bunlar sanırım 4 kiloluk. 4 kiloluk çamaşır suyu, ultra yoğun çamaşır suyu olarak geçiyor. Fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Domestos'unki var. Domestos'unki ise 3700 milimlik, fiyatı ise 27 lira. Burada ise böyle Pril var. Pril ise 4 kiloluk, fiyatı ise 30 lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise Mintax'ın, o da 4 kiloluk, fiyatı ise 24 lira. Arkadaşlarım bir de şöyle Mintax'ın ultra sıvı bulaşık deterjanı var. Şöyle 750 milimlik, fiyatı ise 9 lira 75 kuruş. Hemen Pril'in böyle losyonlusundan var. 750 milimlik, fiyatı ise 11 lira. Fairy'nin Platinum olandan var. 16 lira 15 kuruş, 750 milimlik. Bir de Fairy'nin böyle losyonlusu var. 750 milimlik, fiyatı ise 9 lira.
Pril'in Power 5'i bir arada. Bu 10 lira 20 kuruş. 750 milimlik. Hemen Fairy'nin şöyle limonlusu klasik olanı var. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise 10 lira 25 kuruş. Hemen Mintax'ın normal olanı var. Diğeri ultraydı, bu normal. Bunda fiyatı 6 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise böyle Mintax markasının bulaşık makine jeli var. Bu ne kadarmış? Bakalım, bu da 1 litrelikmiş. Fiyatı ise 20 lira. Şöyle göstereyim. Hemen bir de böyle Mintax'ın şöyle 33'lü tableti var. Şu ultra olan. Fiyatı 38,5 liraymış. Hemen Fairy'nin şöyle platinum olanı var. Hepsi bir arada. Bu da 33'lü tablet, fiyatı ise 43 lira. Ve Fairy'nin şöyle Platinum Plus var. Böyle 22'li, fiyatı ise 49 lira. Hemen burada ise böyle Finish'in 90'lı tableti var. Klasik olan 61 lira. Tekrardan Finish'in şöyle Quantum Max olanı var. Bu da 22 tablet. Fiyatı 48 lira. Ve Fairy'nin şöyle kaçlıymış, buna da bakalım hemen. Bu da böyle 50'li tablet. Bu da böyle klasik olan limonlu olanı. Hepsi bir arada. Fiyatı 67 lira. Hemen burada ise böyle Mintax'ın 50'li tableti var. Fiyatı ise 27,5 lira. Burada ise Mintax'ın toz deterjanı var. Bu da 750 gramlık 6 lira 75 kuruş. Finish markasının şöyle parlatıcısından var. 62 yıkama diyor. Fiyatı ise 12 lira 250 milimlik. Bir de şöyle Mintax markasının parlatıcısından var. 450 milimlik, fiyatı ise 5,5 lira. Mintax markasının şöyle bulaşık makine temizlisinden var. 250 milimlik, fiyatı ise 7,5 lira. Ve Mintax markasının şöyle bulaşık makine kokusu var. Böyle 60 yıkamaya kadar etkili diyor. Fiyatı ise 6 lira. Hemen burada ise Finish markasının özel tuzu var. 1,5 kiloluk 50 yıkama. Fiyatı ise 12 lira. Hemen burada ise böyle Mintax markasının, o da 1,5 kiloluk. Fiyatı ise 4 lira. Bir de şöyle Bingo markasının soft olan, sensitif olanı var. 60 yıkama diyor. 1440 milimlik, fiyatı ise 26 lira arkadaşlarım. Hemen burada ise böyle Mintax markasının yumuşatısından var. Bu da böyle sensitif olan, fiyatı 15 lira 25 kuruş. Hemen burada böyle farklı olanları da var. Şu neyliymiş bakalım. Lilyum bahçesi oluyor olarak geçiyor bunlar. Konsantre yumuşatıcısı. 1440 milimlik, fiyatları ise 15 lira 25 kuruş. Hemen burada Vernel'inki var. Vernel'inki de aynı şekilde 1440 milimlik, fiyatı ise 26 lira.
Şöyle burada da var. Taze gül, bir de nergis çiçeği lavanta olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise böyle Mintax markasının tekrardan böyle konsantre yumuşatıcısı. Bu da bahar ferahlığı olarak geçiyor. Bu da 15 lira 25 kuruş. Hemen burada ise böyle Mintax'ın şöyle konsantre olmayan yumuşatıcısından var. 3 litrelik, fiyatı ise 15 lira. Ve Vernel'inki var. Bu da konsantre olmayan yumuşatıcısından 3 litrelik, fiyatı ise 22 lira. Bir de şöyle olanı var. Bunlar böyle 22 lira. Mintax'ın şu şekilde olanı da var. Bunlar 15 lira. Hemen burada ise böyle Dixie markasının yüzey temizlisinden var. Bu böyle 2,5 litrelik. Fiyatı 16 lira. Mintax markasının şöyle yüzey temizlisi. Bu da 2,5 litrelik, fiyatı 13 lira 15 kuruş. Bir de şöyle lavantalısı var. Böyle bir de yoğun çiçek kokulusu varmış. Hemen göstereyim şu şekilde. Bu bir de böyle Mintax markasının ahşap temizlisinden var. Bu da 1 litrelik 9 lira 75 kuruş. Hemen sıvı Arap sabunu var. Bu da 1 litrelik. Fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Burada ise böyle Mintax markasının kireç ve pas çözücüsünden var. 1 litrelik. Fiyatı ise 4 lira 35 kuruş. Ve Porçöz markasının pas ve kireç çözücüsünden var. Fiyatı 10 lira. 1 litrelik bu da. Bakın burada ise Persil Power Gel var. Bu da böyle indirime düşmüş arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. 37 liradan 25 lira 42 kuruşa düşmüş. Bu da jel çamaşır deterjanı bu şekilde. 2145 milim olarak geçiyor şu şekilde. Hemen bir de böyle Ariel var. Ariel'inki de indirime düşmüş arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bu da 1069 litre olarak geçiyor. Fiyatı ise 37 liradan 27 lira 67 kuruşa düşmüş şu şekilde. Hem beyazlar hem de renkler için. Hemen şöyle bir de Tursil'in var. Tursil'inki de o da düşmüş arkadaşlarım. 2145 lira olarak geçiyor. 31 lira 50 kuruştan 23 lira 62 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve bir de Perwoll var. Perwoll'u da göstereyim. Bunlar da hem siyahlar için hem de renkler için sıvı çamaşır deterjanı şöyle göstereyim. 2700 litrelik, yani 2.7 litrelik. Şöyle fiyatı 27 liradan 20 lira 17 kuruşa düşmüş. Gayet iyi düşmüş arkadaşlarım. Güzel. Bu şekilde göstereyim sizlere. Mintax'ın sıvı çamaşır deterjanı var. 30 lira bu da. 2310 milimlik. Şöyle göstereyim. Bir de Omo Active Fresh var. Renkler bir de beyazlar için olanı. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Bu şekilde.
Arkadaşlarım sizlere güncel fiyatlı temizlik ürünleri indirimli ve kasa arkası ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
İki tane şeker, 17 tane tuz.